Türkiye'nin makarna üretimi, Türkiye'nin tüketiminin yaklaşık beş misli. Türkiye makarna üretimi iki milyon, yıllık iki milyon dokuz yüz bin ton. Türkiye'nin yıllık üre-, e, tüketimi altı yüz bin ton. Hal böyle olunca burada panik ve sıkıntı yapacak bir durum yok makarna konusunda. Bizim e, gıda şehri olarak da biz ayda on iki milyon paket makarna üretmekteyiz. E, bütün Türkiye'ye e, makarna sevkiyatımız son hızla devam etmekte. Biz fabrika olarak üç vardiya çalışmaya devam ediyoruz. Türkiye'miz evinde kalsın, evde kalsın, pandeminin yayılmasına engel olsun. Biz üç vardiya üretimimize devam ediyoruz. Yaklaşık üç yüz yirmi kişiyle bu üretime son hızla devam ediyoruz. Türkiye'nin ilk sıralarda biraz panik olduğu zaman ihracatı, ihracatta frene basmıştık. Biz ihracatta seksen ülkeye ihracat yapıyoruz. Frene basmıştık. Fakat ortalık stabile, stabil hale gelince tekrar üret, e, ihracata hız verdik. Türkiye'mizin ekonomisinde sıkıntı olmaması için elimizden gelen gayreti de gösteriyoruz. E, biz Goldo, Goldo olarak demin söylediğim gibi on iki milyon paket üretiyoruz. Bunu biz on milyon paketten on iki milyon pakete çıkararak kapasitemizi de artırdık bu arada. Sıkıntıya mahal vermemek için. E, son hızla bütün gayretimizle e, üretmeye, çalışmaya devam ediyoruz. Türkiye'de makarna fiyatları yılbaşından beri raflarda iki nokta iki ile üç nokta sıfır beş üç nokta bir arası. Bu hiçbir değişiklik olmadı. Çünkü biz ürettiğimiz makarnaların fiyatına bir artış yapmadık. Ha zaten makarnada biz buğday sıkıntısı da olacağı düşünülmüyor. Bütün makarnacıların elinde yaklaşık üç buçuk dört ay yetecek ham madde var, buğday var. E zaten altıncı ayda, yedinci ayda da yeni mahsul buğday çıkacağı için Türkiye'nin makarnada sıkıntısı, yani bir, bir buçuk yıl, belki iki yıl makarna sıkıntısı mevcut değil. Fiyatları da hal böyle olunca fiyatları da olağanüstü böyle speküle edilecek bir durum yok. Yani biz makarnacılar olarak zaten Türkiye'yi makarnaya boyarız. beş misli makarna tüketimin beş misli makarna üretebilmekteyiz. Ya makarna bir yandan üretiliyor, bir yandan sevk ediliyor. Lojistik sıkıntımız da yok. Ee, devletimiz lojistiğe de kolaylıklar sağlamaya başladı dağıtımında. E, bayilerimiz, distribütörlerimiz de bu konuda hassas. Onlar da e, bütün gayretleriyle çalışıyor, çalışmaya devam ediyor. Türkiye'de makarna, un, bizim bu tesisimiz Bir gıda şehri olduğu için bizde makarna, irmik, un, bisküvi, gofret, bakliyat üretimi var. Bütün ürünlerde hiçbir sıkıntı yok. Bütün ürünlerde üç vardiya çalışmaya devam ediyoruz. Dağıtımlarımız devam ediyor. Distribütörlerimiz ve bayilerimiz de son hızla tüketim noktalarına ürünleri sevk ediyor. Bu ne lojistik sıkıntısı ne fiyat sıkıntısı görülmemektedir. Spekülatiflere de fırsat verilmesin. Hatta bir şey daha söyleyeceğim. Daha da sıkıntı olursa e-ticaretler gündemde. Halkımıza da söylüyorum, e-ticaretlerde üretici firmaların e-ticaretlerine itibar etsinler. Diğerleri fiyatlarda speküle, speküle hareketleri yapıyorlar ama kendi üreticilerin e-ticaret siteleri bu işte hassas. Evde kal Türkiye'm, Anadolu'da sizin için üretenler var.